Tahsin Nahit. Bir zamanlar ruhu zincirlenmiş bir genç vardı. Bu gencin adı Tahsin'di. Hayatı boyunca hicranlarla mücadele etmişti. Bir gün Jön Türk hareketine katılmaya karar verdi ve bu hamlesiyle özgürlüğe doğru firar etmiş oldu. Tahsin yolculuğu sırasında karşılaştığı biriyle büyük bir aşka tutulmuştu. Bu kişi yetenekli sanatkarlarla dolu bir köyde yaşıyordu. Tahsin bu köyde her adımında sanatı ve sevgiyi bir arada hissediyordu. Aşkıyla birlikte köyün dar sokaklarında gezdikçe içindeki huzur ve bağlılık duygusu giderek büyüyordu. Fakat köyü arkasında bırakıp devam etmek durumundaydı. Tahsin, ben başka bir hayata adım atıyorum diyerek geçmişini geride bıraktı. Yoluna devam ederken kırık bir mahfaza buldu. İçinde Osman Sani'nin kayıp mektupları vardı. Bu mektuplar sayesinde Kösem Sultan'ın gizemli hikayesini keşfetti. Sonunda Tahsin hem kendi özgürlüğünü hem de tarihin derinliklerindeki sırları ortaya çıkarmıştı.